Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hira Güzel arkadaşlar. Annemin arkadaşının çocuğunu göstereceğim. Evin dağınıklığını. O şey. Evin dağınıklığını göstereceğim. Her taraf bir yerde. Hayır hayır hayır. Almaz o. Hocası. Hocası. İşte ben orada oturuyorum. Annem yarım saattir onunla uğraşıyoruz. Saat şu anda onu dört geçiyor ve sekizde geldiler. Aşkım. Gel kaçma gel. Ee, annemin iş yerine arkadaşı kaçıyor. Ben de telefona bakmıyordum. Açtım telefondan bakkal amca, bakkal amca. Ne var? Yağın var mı? Var var. Anama gir. Hı? Gel, kaçma. Gel, gel, gel. Dur lan, dur. Çağırıyor. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Bu ya seviyor muhabbet yapıyor ha.
Bir dakika.
Oğlum gel.
Gel oraya gitme, orada bak. Anne civciv.
Yanaştırma.
Hayır bak orası yüz. Orası arkadaşlar gel.
Hadi gezin odaları. Odaları gezin. Yatak odasına sokma.
Gel gel gel. Gel.
Sonra makyaj malzemelerini bulamıyorum. <laughs>
Ama
Sen niye buraya getirdin anasını rahat bırakmayacak?
anne kendisi geldi, ben ne yapabilirim?
Bakkal amca, bakkal amca.
Anne vallahi hiç açamam diyorlar.
Bir şey istiyor herhalde.
Oğlum benimle çekiştiriyorsun ya. Ben yapayım. Uyuma numarası.
Hira gel, sizin odaya gitmek istiyormuş.
Geldim. Çocuğum ne yapacaksın zaten bir tane. Dur ben perde örteyim. Evet. Gel gidelim burada, ne yapacaksın gel.
Ay arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz ya. Arkadaşlar bu arada çok dağınık her taraf dediğim gibi. Cuma günü karne alıyoruz. Dörde geçeceğim. Bu boyla yani. Bu boyla dörde geçeceğim. Herkes boyumla dalga geçiyor. Ben bayramı giydim. Biraz yanıma koşu koşu gelir. Arkadaşlar cuma günü karne alacağız. Ve benim derslerim matematikte biraz iyiydim. Yani böyle uykum da geldi. Yarın cumartesi filmim var, dizim yani. Arkadaşlar kardeşlerimi izliyor musunuz? Ben hep izliyorum. Böyle Sarp, hatta karakterlerini sayayım. Sarp, Şengül, ım, Sarp, Yasmin, Doruk, Asiye, Emel, Bahar, Tolga, Tolga, sonra Nebat, sonra Akif, Akif çok seviyorum arkadaşlar o karakteri. Sonra Şengül, Orhan, sonra Olcay, Ol, Olcan, Olcan, ha Olcan, sonra neydi? Um, Asiye, Aybüke, Aybüke. Sonra bunun Akif'in bir tane arka, yani bıyıklı arkadaşı var şöyle. Onu adı bilmiyordum. Unuttum. Arkadaşlar onu izleyeceğiz. Cips falan alırım yana. Annem de yarın on birde işe gidecek. Çoraplarım nasıl ama otuz üç. Asi Pumbi. Kamerayı vuracağım. Vuramadım. Vurdum. Dudum dudum dudum. Babamın gölgesi başlıyor. Aa! Oo, bakın size bir şey göstereceğim. En büyük Allah beni Allah keşfedeyim.
Ay ne güzel olmuş.
Arkadaşlar altında var içinde.
Benim madalyayı gördü. Beni tutuyor.
Al götür beni.
Altında arkadaşlar bir de altın var.
Çağır götür beni. Elif otur. Mal öyle bağırma, korkar.
Arkadaşlar.
Şş, oğlum bak bunlar.
Ha oyna, elinde al oyna hadi.
Gel.
Hı. Yemek çocuklar olunca çok şey yapmıyor sana.
Ha.
İçeri Hira, biz bir şey konuşuyoruz.
Ha, o zaman ben gideyim arkadaşlar. Yazıklar olsun. <laughs> Özür dilerim.
Yürü git.
Oo, basket. Uy, ay. Çok uykum var. Uyuyamıyorum çünkü elimden tutar gene beni kaldırır uyku sersem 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 ser, ser, sersemliğime.
Ne yapıyorsunuz?
Yaramazlık ya. Evin ağzına sıçtı. Pardon da. Im, Toca Boca videosu da gelecek. Hatta gelecek. Yani gelecek. Gelecek. O yüzden ıı, arkadaşlar burada elli bin like gelirse ve elli abone gelirse Egemen'e kışkırtma yapacağız. Dediğim arkadaşlar hani bir tane arkadaşım vardı ya, benim arkadaşımı tanıttım diye. Egemen'e kışkırtma yapacağız. Bu arada ben periyim. Yani güzellik perisiyim. Daha güzellik perileri de var. Gece arkadaşlar yani peri olmayanlar saat şu anda yirmi üç sıfır sıfırda herkes peri olacak. Olanlar yoruma yazsın. Videosunu da atsın bana. Ben periyim. Hemen göstereceğim. Evin dağınıklığı.
Hoş geldin Aziz. Gazetemi getirdim.
Az kalsın getiremiyordum.
Neden?
Harp yüzünden kağıt bulmak artık epey zorlaştı. Depoda kalanların da hepsini kullandık.
Ee, yarınki gazeteyi nasıl basacaksınız?
Yani bu şekilde.
Babam bulmaya çalışıyor. Neyse, benim daha dağıtacağım çok gazete var. Gitsem iyi olacak.
Tamam, görüşürüz.
Ay uykum var. Arkadaşlar uyuyakalabilirim. Ee, neyse arkadaşlar ben şimdiden kanalıma like ve abone atayım da uyuyakalmayayım yani. Arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı çok seviyorum. Görüşmeyiz. Yani görüşürüz ama uyuyakalırsam yani. Belki yani buradan TikTok'a bakacağım. Buradan bakılıyor çünkü. Arkadaşlar bu arada
Helal olsun.
Dede, artık bir şey söyle.
İngiliz ve Fransız zırhlıları dün Çanakkale'nin harici tabyalarını yedi saat boyunca bombardımana tutmuş.